Herkese selamlar arkadaşlar. Bu dersimizde yine bir X yapacağız. Fakat yaptığımız X üzerinde bazı ufak değişiklikler yapacağız arkadaşlar. Hemen hızlıca başlayalım. Small Basic örneklerim dedim. Buraya 17. ders diyorum. Hemen Small Basic uygulamamı da çalıştırıyorum. Hemen şöyle düzeltmesini de yapalım. Kaydet butonuna bastım. Hemen 17. dersin içerisine bu başlığım ne olsun? Grafik ya da çizgiler diyelim. Şimdi bir de buradaki örneklerin içerisinde ekstradan for döngüsüyle çizim yapmayı keşfedeceğiz arkadaşlar. Hemen geldim buraya. Ne yapıyorum? Öncelikle grafik window'un özelliklerini ayarlıyorduk. Width'ini ve height'ini, yani genişliğini ve yüksekliğini. Geldim buradan 200'e 200 yapayım bu sefer. <clears throat> Evet, genişliği de yaptık, yüksekliği de yaptık. Şimdi arkadaşlar hemen buraya ne yapıyorduk? Graphic window nokta draw line diyordum. Buraya da parantez içerisinde ne yapıyorduk? Gitmesi gereken yerleri şöyle hızlıca yaptım. 10'a 10 konumundan başla, 100'e 100 konumuna git dedim. Arkasından da geldim. Graphic window, şöyle window draw line dedim. Bu sefer de arkadaşlar 10'a 100 konumundan başla, 100'e 10 konumuna git. Evet, en sonda şurada grafik ekranımı göster dedim. Evet, F5 tuşuyla basıp çalıştırdım. Bakın buraya çok güzel bir X harfi yaptı. Şimdi bunu zaten daha önceki ders yapmıştık. Bu derste ne değişti? Birincisi, öncelikle bunu tekrar bir renklendirelim. İki özelliği de şurada renklendireceğiz. Şöyle ayırdım. Şimdi öncelikle buradaki çizgilerimin rengini ya da çizgimin rengini nasıl değiştiriyordum? Graphic window nokta pen color diyerek değiştiriyordum. Buradaki rengimi yeşil yaptım. Alt tarafa iniyorum. Burada da graphic window nokta Pen color dedim. Ve pardon eşittir tırnak işaretimi açtım. Bunun rengini de red yapıyorum arkadaşlar. Ve tekrar F5 tuşuyla çalıştırdım bakın. Hep çizgiler ince ince geldi fark ettiyseniz. Şimdi çizgimizin kalınlığını arttıralım. Bunu nasıl arttıracağız? Gene grafik window dedim. Nokta pen width yani kalemin genişliği. Bunu da nasıl yapacağız arkadaşlar? Eşittir diyeceğiz. Buna 10 diyelim. Aynı satırı da şuraya da kopyalarsak eğer ve çalıştır dersek bakın burada kalınlığın artmış olduğunu görüyorsunuz. Şimdi şuradaki kalınlıkları daha da kalın yapalım. Ya da sadece bunu 30 yapalım. Tekrar çalıştıralım. Bakın bu sefer de 30 piksele 10 piksel genişliğinde bana bir çizim yaptı. Evet, bu ekstradan bu dersimizde penwidth komutunu öğrendik. Bir de ek olarak arkadaşlar tekrar yeni diyeceğim burada. Şu çizgi çalışması kalsın. Yenini tekrar bakın kaydet diyeceğim. Bunu da gene 17. dersin içerisine for döngüsü ile grafik arayüz diyelim. Burada da ne yapıyoruz? Burada da arkadaşlar gene direkt şöyle yapalım. Bir önceki ekrandan şu genişliğimi hemen bir kopyaladım. <laughs> Buraya yapıştırdım. Şimdi dedim ki 200'e 200 bir ekran aç. Ve bu ekranın arka plan rengini yani background color'ını gel dedim. Black yap. <clears throat> Sonra dedim ki grafik pen width ya da pen color diyelim. Kalem rengini de arkadaşlar geldim buradan brown yapayım. Yani kahverengi yapacağım. Şöyle ve aşağıya iniyorum. Şimdi bakın penceremin renklerini ayarladım. Sadece çizim yapmadım. Şimdi siyah bir ekran beni karşıladı. Şimdi bu sefer şuradaki grafik arayüz çalışmama ya da şunları şöyle yaparsam ikisi de sığar mı acaba? Şöyle birazcık daha küçültelim. Evet, sığdı. Evet, şimdi burada for döngüsü kullanacağız. For. For'da ne yapıyorduk? İçinde bir değişken tanımlıyorduk. 1 to, bakın tanımladım. I diye bir değişken tanımladım. Ya da sayı diyelim. Sayı eşittir 1 dedim. To 10. Yani sayı 1'den başlayacak, 10'a kadar gidecek arkadaşlar. Şimdi bu sefer bakın grafik window nokta pen width, yani kalemin kalınlığını benim ayarladığım sayı kadar yap diyeceğim. Ve alta indim. Grafik Window nokta draw line dedim. Parantezimi açtım ve burada bir değişiklik yapacağız arkadaşlar. 20 konumundan başla. X20. Bakın bu sefer buraya sayı yazdım ve bu sayıyı 15 ile çarptırdım. Yani ne demek oldu? İlk yaptığı zaman buradaki sayım, buradaki başlangıç noktası 1 çarpı 15'ten 15 olacak. Sonraki başlangıç noktası 2 çarpı 15'ten 30. Sonraki yani y noktası için y noktası 30 çarpı 2'den 60, 60 çarpı 2'den böyle böyle sürekli artarak gidecek. Umarım ekranımıza sığdırabiliriz. Sonra bakın buraya virgülü koydum arkadaşlar. 180 konumuna git dedim ve sayı virgül pardon çarpı 15 dedim ve aşağı inip end for diyerek döngümü tamamladım. Evet, kaydettim ve çalıştır diyorum. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Çizmiş sürekli yapa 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 aşağı indirdi. Aşağı inmesini nasıl sağladık? Hemen bakın şuradaki y komutlarını başlangıç y'sini ve bitiş y'sini değiştirerek yan yana çizmesini sağladık. Bu arkadaşımızın olayı bu kadardı. Aslında zor bir olayı yok. Y hatırlarsanız x'i bilerek sabit tuttuk. Yatay. Y de yüksekliği. Önce şuradan başladı. Sonra buradan, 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 buradan 15'te çarpa çarpa arttıra arttıra gittik arkadaşlar. Yani 15'ten kastımız 15 piksel alanda çarptıra çarptıra gittik. Bakın daha önce size demiştim ki for döngüsü belli bir sayıda yapmasını sağlıyor. Çalıştıralım. Kaç çizgi çizdi? Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 çizgi çizdi. Yani biz zaten kaç tane istiyorduk? Hemen şöyle geldim. Biz zaten 1'den 10'a kadar git demiştik. 10 çizgi yapmasını istemiştik. Bundan dolayı 10 tane de çizim yaptı bizim için. Evet, böylece for döngüsünü farklı bir şekilde kullandık. Grafik arayüzle çizim yapmak için kullandık. Biraz daha anlamış olduğunuzu düşünüyorum. Bir de ekstradan burada kalem kalınlığını değiştirerek kalemimizin rengini de değiştirdik. Ve değişik iki tane örnek yapmış olduk. Buraya kadar izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki derslerimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.